Kanatların Altındaki Rüzgâr parçamızın ismi bugün. Ayşe, bu parçayı okumaya başla bakalım. Biz seninle başlayalım. Sana okutalım önce.
Tamam. Kanatların Altındaki Rüzgâr. 1959 yılında Jean Harper 3. sınıftayken öğretmen büyüdükleri zaman ne olmak istedikleri konusunda bir rapor yazmalarını istedi. Babası Jean'in büyüdüğü Kuzey Kaliforniya'nın küçük bir tarım bölgesinde zirai mücadelede uçaklarında pilotluk yapıyordu. Ve Jean uçakları ve uçmaya bayılıyordu. Yüreğindeki her şeyi, tüm düşlerini kağıda döktü. Uçakla ilaçlama yapmak, paraşütle atlamak, yağmur bombası atmak ve uçak pilotu olmak istiyordu. Bu ödevden F aldı. Öğretmeni yazdığı raporun bir peri masalı olduğunu söyledi. Lise son sınıfına geldiğinde Jean'in Dorothy Slayton adında bir İngilizce öğretmeni oldu. Bayan Slayton, burayı söylemesem olur mu?
Tamam.
Hiçbir konuda
Dorothy Slayton. Bak yanında mesela veriyor şeyin söyleyin işini. Dorothy Slayton.
ha, hiçbir konuda ödün vermeyen, çok yüksek standartları olan ve hiçbir konuda bahane kabul etmeyen ilkeli bir öğretmendi.
Evet. Devam edelim.
Öğrencilerine birer çocuk gibi değil, mezun olduktan sonra başarı kazanacak bir yetişkin gibi davranıyordu. Jean önce ondan çok korktu ama hakça davranışlarına ve tutarlılığı karşısında saygı duymaya başladı. Bayan Slayton'ı. Bir gün Bayan Slayton sınıfa bir ödev verdi. Önümüzdeki 10 yıl içinde ne yapacaksınız? Jean düşünmeye başladı. Pilot olmak asla. Garson, işte bunu yapabilirim. Fikir aklına yattı ve o konuda yazdı ödevini. Burasını göremiyorum devamını.
Evet, bir saniye. Esma, sen devam et bakalım. Bugün Slayton kağıtları topladı diye başlayan bölümü. Sen oku bakalım.
Dakika. Şu an sizde ekran gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor. Bak Bayan Slayton.
Ben okuyayım isterseniz.
Yok, bir dakika.
Bir saniye. Şimdi gözüküyor mu?
Bayan Hı.
Slayton, evet.
Kağıtları topladı ve hiçbir şey söylemedi.
Kağıtları topladı.
Bayan Slayton 2 hafta sonra ödevlerini kağıtlarını boş yüzleri öne gelmek üzere dağıttı. Bu kez kağıtlarını arka yüzlerini kullanmalarını istedi ve onlara şunları söyledi. Hiçbir maddi kısıtlamanız olmasa en iyi okullara gidebilseniz, yetenekleriniz ve becerileriniz sınırsız olsa ne yapardınız? Jane o anda eski düşünceleri su yüzüne çıktı ve o istediği uzun uzun kalemi aldı. Öğrenciler ödevini yapıp bitirdikten sonra öğretmen sordu. Kaçıncınız kağıdı iki yüzünde aynı şeyleri yazdı. Tek bir el bile kalkmadı.
Evet, bir saniye. Bakalım devamında ne var? Evet, Esma sen devam et bakalım.
Bayan Slayton sonraki sözün Jane tüm yaşamını değiştirdi. Jane sırasına doğru eğildi ve ona sana bir sır vermek istiyorum. Senin yeteneklerin ve becerilerin sınırsız. En iyi okullara gidebilirsin ve çok istersen en iyi maddi olanaklarını kendin sağlayabilirsin. Bu kadar okulu bitirdiğin zaman eğer düşüncelerin peşinde koşamazsan hiç kimse senin hiçbir şey yapmaz. Eğer yeterince elde edebilirsin dedi. Yıllar içinde taşıdığı korkular ve cesaretin kırılması Bayan Slayton sözlerini gerçekle yepyeni bir boyut kazanmıştı. Jane gözlerinde ama yine de biraz biraz korkuyordu. Ders bitip sınıf boşaldıktan sonra öğretmenin masasına gitti. Bayan Slayton teşekkür edip ona pilot olma hayalinden söz etti. Bayan Slayton yerinde doğruldu ve masaya eliyle vurup öylesine ol dedi.
Evet, öyleyse ol demiş.
Jane pilot oldu.
Dur bir saniye. Nisa sen devam et.
Jean pilot oldu. Bu elbette bir gecede gerçekleşmedi. Bunun için 10 yıl boyunca çalıştı, çabaladı. Kimilerinin alaycı sözleri, kimilerinin düşmancı davranışlarıyla karşılaştı. Önce özel pilot oldu, sonra da yük taşımak, hatta yolcu taşımak için gereken nitelikleri kazandı. Ama hep yardımcı pilot olarak kaldı. İşverenleri onu terfi ettirme konusunda hep tereddütlü davranıyorlardı. Çünkü o bir kadındı. Babası ile bir başka işe girmesini önerdi kendisine. Olanaksız diyordu. Bırak artık, olmayacak düşenlerin peşinden koşmayı. Fakat Jean babasına şöyle yanıtladı. Babacığım, seninle aynı fikirde değilim. Her şeyin değişeceğine inanıyorum. Ve her şey değiştiği zaman başı çekenlerden biri olmak istiyorum.
Jean 3. sınıftaki öğretmenlerin peri masalı dediği her şeyi de denemeye devam etti. Uçakla yaşama yaptı, yüzlerce kez paraşütle atladı ve hatta yağmur bombası attı. 1978 yılında bir havayolu şirketi tarafından ilk kez kabul edilen 3 kadın pilot eğitiminden biri ve o yıllarda ülkede 50 kadın havayolu pilotundan biri oldu. Kendine emin olmayan bir genç kıza düşüneni gerçekleştirmek için gerek duyduğu gücü ve inancı sağlayan, saygı duyduğu bir kadının yerinde ve zamanında kullandığı olumlu sözler ve cesaret olmuştu. Bugün Jean şunları söylemektedir: Ben ona inanmayı seçmiştim.
Evet. Carol Klein, Jean Harper. Burada Yusuf Özkan Özburun bu metni hazırlamış. Tabii ki asla vazgeçmememiz gerektiğini öğütleyen bir metin bu. Peki burada ya tabii ki metnin içerisinde anlamını bilmediğimiz kelime var mı diye soruyor. Bunu değerlendirmek gerekiyor. Yani düşünelim. Metin içerisinde ya şu var mesela, parçayı okuyup değerlendirdiğimiz zaman bazı bölümlerde şu anda pek fazla çıkaramayacağımız ya da şöyle söyleyeyim ilk ve hatta sözlük kullanmamızı gerektiren metinler, şeyler, sözcükler ya da söz grupları olabilir. Bu tür durumlarda araştırma yaparak bu sözleri anlamlarını öğrenerek değerlendirebiliriz. Mesela zirai mücadele bunlardan birisi. Zirai mücadele ne demek? Tarımsal ürünleri zararlılardan korumak için gerçekleştirilen eylemler ya da faaliyetlerden bazıları. Mesela paraşüt ne demek? O yüksekten güvenli iniş yapmayı sağlayan araç olarak verilebilir. Yine parçada bu da geçiyordu. Bunları söyleyebiliriz. Ya, tereddüt ifadesi vardı hatta işte kararsızlık içerisindeydi. Burada karakterimiz ya da çekingendi. İşte bunları ortaya koymak için tereddüt sözcüğü kullanıldı. Bunu yine söyleyebiliriz. Peki. Burada bazı sorulara yine cevap vermemiz gerekiyor. Şöyle birinci soruda şunu söylemiş. İşte Jean'in hayalleri hangi olaydan sonra yıkılmıştır? Anlatınız diyor. Burada ilk öğretmeni İlk öğretmeni bu hayallerden bahsedildiğinde ona peri masalı bunlar dedi. Onun üzerine de kendisinin hayalleri yıkıldı. Yani burada öğretmeninin, ilk öğretmeninin, hani Bayan Slayton'dan önceki öğretmeninin ona öyle demesi onun hayallerini yıkmıştı. Peki Bayan Slayton nasıl bir öğretmendi? Örneklerle açıklayınız demiş. Daha disiplinli, standartları her zaman yüksek olan ve öğrencilerine cesaret verici, inanan, onları destekleyen bir öğretmendi. Böyle bir anlatım yapabiliriz ikinci soru için. Ve bir ödev veriyordu Bayan Slayton. Üçüncü soruda onu sormuş. Jean'in mesela işte okumuş olduğu sınıfa bir ödev vermişti. Yani işte nasıl bir ödevdi diye sormuş. Yani önümüzdeki 10 yıl içinde ne yapacaksınız konulu bir ödev veriyordu. Öyle bir ödevdi o. Dördüncü soruda da Bayan Slayton'ın kağıtlarını öğrencilere yeniden dağıtmasını nasıl yorumluyorsunuz? Nedenleriyle açıklayınız demiş. Burada şöyle gerçek hayallerini yazmaları için böyle bir uygulama yapmıştı. Beşinci soruya baktığımızda eğer bir şeyi yeterince istersen elde edebilirsin cümlesini size çağrıştırdığı duygu ve düşünceler nelerdir diyor. Yani burada şöyle düşünelim. Burada şöyle düşünelim. Bir kere hayal ediyorsam onu gerçekleştirmek için mutlaka azimli ve kararlı olmak durumundayım. Yani bir inanç çerçevesinde hareket etmek durumundayım. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Bakın benden size ders olsun. Burada istiyorsanız bir şeyin gerçekleşmesini hayal edeceksiniz önce, sonra çalışacaksınız. Eğer bir şey sizin hayallerinizin içerisine zaten girmişse onun için çalışmak gerekiyor. Sonucu ne olursa olsun. Kimse burada bir anda başarı elde etmiyor. Defalarca kez başarısız olduktan sonra başarılı olunur hayatta. Bunu her anlamda böyledir. Yani siz ilk başarısızlıkta eğer hayalinizden vazgeçeceksiniz, hiç hayal kurmayın. Burada azimli olacaksınız, kararlı olacaksınız ve ondan sonra bu istediğiniz şeyleri, hayal ettiğiniz şeyleri gerçekleştirebileceksiniz. Ve yine söylüyoruz. Bak eserimizde de geçiyor. Eğer bir şeyi yeterince istiyorsanız o zaman elde edebilirsiniz. Bir şeyi istemenin öncüsünde, yani öncesinde daha doğrusu hayal etmek vardır. Önce hayalini kurarsın. Sonra istersin. Eğer yeterince istiyorsan zaten onun için çalışırsın, çabalarsın. Sonuç ne olursa olsun çabalarsın ve istediğini elde edersin. Altıncı soruda diyor ki Jean pilot olma serüveninde sizce neler yaşamıştır? Tahminlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Şimdi cinsiyet ayrımcılığı var, engellenme var, zorluk var ya da yapamazsın diyen kişiler var etraflarında. Bunlara rağmen istiyor, azim ve kararlılık gösteriyor ve başarıyor. İşte bu var işin özünde. Burada şöyle bir soru sorulmuş. Yani yaşamınızda olanaksız gibi görünen şeyleri başaran insanları tanıdınız mı, anlatınız demiş. Mutlaka vardır, yani hepimizin hayatında vardır.